Günaydın arkadaşlar. Meloş'la e, Kemalpaşa'ya geldik. Tekrar arabamızı kontrol ediyoruz. Arabanın içini geziyoruz. E, Meloş'la bazı planları da yaptık zaten. Neyi nereye yerleştireceğimizi şöyle uyduruk ayaküstü bir tartıştık. Sığdı. Büyüklük olarak iyi. Şimdi notere gidiyoruz buradan. Arabamızı üstümüze alacağız. Muavin dolaşıyor ortalarda. E, çay servisleri, çikolata servisleri bundan sonra Meloş'ta. Ondan sonra Meloş'un koltuğu burada. Bakın. Meloş. Meloş burası senin. Otur şuraya.
Oraya ben bir oturayım mı? Nasıl oluyor?
Otur bakayım bir. Heh.
Vay.
Otur şimdi, seyahat esnasında sen burada gideceksin. Nasıl?
Böyle gideceğim.
Heh. Yok öyle de değil canım Meloş'um. He?
Böyle böyle böyle.
Heh.
Keyif.
Orası senin, tamam mı?
Aynen böyle.
Hostes koltuğu. Buraya bir bardak koymak için bir şeyler yaparız. Anladın mı? Seyahat esnasında kahve mave içebilmek için bir şeyler yaparız. He?
Tabii tabii. Buraya bir tane teyip, ses sistemi.
He, şuraya bir şey yaparız. Ses sistemi zaten İlker'e ait. İlker şey yaptı. İşte öyle birazdan noter işimizi bittikten sonra arabamızı, evet, arabamızı şey yapacağız.
Cam mı kırık orada?
E, evin önüne götüreceğiz inşallah. E, videoları tabii izledikten sonra lütfen beğenme ve abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar.